Babamla nasıl tanıştınız? Ya biz bu çocuğa nasıl tanıştığımızı anlatamayacağız, farkında mısın? Ne diyeceğiz biz bu çocuğa?
Evet ya, şimdi biz o geceyi anlatsak çok örnek bir çift olmayız değil mi?
Hiç hoş olmaz.
Ne yapacağız?
O zaman bir hikaye uydururuz biz de.
Ha. Mesela?
Mesela şöyle bir şey olabilir. Ay!
Çok pardon, çok pardon. Görmedim, pardon.
Önemli değil, ikimiz de dalgındık.
Tarihe meraklısınız herhalde.
Tarih öğretmeniyim ben. Ama atanamadım.
Anladım. Ben de tarihe meraklıyım. Yani okumayı çok severim.
Öyle mi?
Bir dakika ya. Şimdi ben niye tarihe meraklı oldum ki?
Çünkü beni etkilemeye çalışıyorsun Onur. Çok beğendin beni, çok etkilendin benden.
Tamam. Ben çok beğendim, çok etkilendim.
Hı.
Sen benden hiç etkilenmedin yani. Tabii. Bir dakika ya. O zaman bir şey soracağım sana. Şimdi ilk gece, tanıştığımız ilk gece. Daha kafan yerindeyken, yani her şey normalken, o kokteylden içmemişken.
Hı.
Ne düşündün yani? Beni beğenmedin mi?
Ne alakası var? Hayır, hiç beğenmedim. Asla da beğenmedim.
Hı.
Şimdi çok alakasız bir şey soracağım. Sen beni beğendin mi peki?
Yo. <laughs> Yani ne münasebet ya. Beğenmedim tabii. Hatta şey dedim. Baktım. Dedim ne sıradan bir kız dedim bu ya. Ne dedim bu? Aynen böyle. Hı. Beğenmedim. Yok.
Allah'tan beğenmedin. Bak, doğum kursundayız.
Lale, ya şey soracağım şimdi. Sen beni beğenmedin mi gerçekten ya?
Ay hayır, hiç beğenmedim seni. Benim tipim değilsin ki sen. Ben böyle kısa boylu, esmer, böyle kirli sakallı. Şöyle kasıması olmasın, azıcık Türk göbeği olsun böyle. Türk erkeğin nasıl göbeği var öyle bir göbek. Benim tipim o yani. Ayrıca tipim bir boş ver ya. Önemli olan ne biliyor musun? Karakter. Karakter yani. Neyse şu hayale tekrar bir geri dönelim biz.
Tekrar kusura bakmayın.
Önemli değil.
Şey diyeceğim. Acaba kahve mi içsek? Özür mahiyetinde. Ne? Bir dakika ya, bir şey soracağım, daha bitmedi. Şimdi aklımda iki tane soru var. Bir, neden ben bu kadar çekiniyorum? Yani benim kendime güvenim mi yok? Onur Saran'ın kendine güveni yok mu yani? İki, niye ben teklif ediyorum? Hayırdır ya?
Aa, tabii ki sen teklif edeceksin, sen erkeksin ya.
Ha.
Ya ben mi diyeceğim hadi kahve içmeye gidelim diye, olur mu? Kadınım ben. İkincisi de çekingen olacaksın tabii. Böyle bir kadın olarak ben öyle atlayıp da ay efendim işte bir şeyler mi içsek falan denir mi? Denmez. Bu doğru olan.
Tamam hadi ben demiş olayım. Tamam. O zaman şöyle yani gidiyoruz kafeye, kahvelerimizi içiyoruz. İçerken de artık ilişkimiz başlıyor yani.
Evet.
Güzel. Tesadüf eseri tanışan Lale ve Onur ha?
Ya tamam, biraz klişe ama en azından inandırıcı ve çok romantik bence.
Tamam, güzel. Güzel güzel. Ben yaz.
Beğendin. Çok şükür.
Yaz.
Beğendik. Anneciğim, babam nasıl evlenme teklif etti? Canım oğlum bana bir evlilik sözleşmesi imzalattı. Çok da romantik.
Dur. Bir dakika ya, öyle yazılır mı Allah aşkına? Ya öyle yazma. Ya zaten mecburduk Lale, biliyorsun. Yani sözleşmeyi koydum, bütün şartlara bak değiştir dedim. Mecbur kalmasak yapar mıyım öyle bir şey?
Neyse neyse tamam. O zaman buraya çocuğumuzun fotoğraflarını falan koyarım. Böyle doldururuz buraları işte. Yer kalmadı yazamadık deriz.
Tamam, şimdilik öyle olsun.
Şimdi 19 haftalık oldum. Ay bak uykum geldiğinde esniyorum. Sonra parmağımı emiyorum. Sonra güçlü bir gürültü duyduğumda irkiliyorum, hemen korkuyorum demiş bak. Ay bunun boyu 20, 25 santim ya, ağırlığım da 250 gram diyor.
Tamam.
Ay ağırlığım diyor minnacık. Ay şimdi baksana ya. Ay esniyor ya, karnımın içinde esniyor. Parmağını emiyor. Bir de böyle tartıştığımızda falan korkuyordur bu. Böyle irkiliyordur. Bak sakın tartışma benimle, tamam mı? Bir sıkıntın bir şeyin varsa yazarsın. Ben görmem, yaz böyle.
Ya Lale yalnız buna dırdır da dahil biliyorsun değil mi? Erkekler dırdır yapan kadınlardan çok hoşlanmaz da. Benim oğlum da hoşlanmaz yani.
Ay şu klişeden bir bıkamadınız. Tamam. Sustum.
Yaz öyle yaz.
Nergis arıyor. Gerçi bu kadar dayandıklarına şükretmek lazım. Şimdi planları doğru gitti mi, iyi oldu mu, kötü oldu mu falan bunların hep kontrol için arıyor yani.
İyi gitti, iyi. Yaradı.
Aslında var ya, oyun oynamak lazım ama.
Bence güzel fikir.
Yapayım mı?
Yap.
Oyun oynamak neymiş görsünler.
Vallahi yap.
Efendim Nergis.
Ablacığım nasılsın?
Çok kötüyüm Nergis, çok.
Ablacığım sinirlen bize. Haklısın ama nasıl bari onu anlat. Çok merak ediyoruz. Çatladık vallahi meraktan.
Size hiç sinirlenmedim ki. Aksine teşekkür ederim yani. Gerçek yüzünü görmüş oldum onun. Ben hayatımda bu kadar kendini beğenmiş, ukala, yani kıl birini görmedim ya. Zaten biz karar verdik. Olamayacağımızı da anladık. Evlenmekten vazgeçtik.
Ne? Ablacığım bence sana öyle geliyor ya. Yani bence sen kıskanmışsındır Onur eniştemi. Ondan öyledir.
Nergis ne kıskanması saçma sapan. Neyse hadi kapat konuşuruz sonra. Anne. Anne sakin ol.
Anne.
Anne bir şey yok.
Anneciğim. Anneciğim.
İnandılar mı dersin?
Kesin.
<laughs> Çok güldüm ona. Dedin ya kendini beğenmiş, ukala falan dedin ya. O <laughs> şey gerçek duygular değil değil mi? Gerçek duygular mı? Yok, değil.
Hayır tabii ki de.
Ha. Emin misin?
Önceden daha çoktu diyelim. Hadi sen de sizinkileri arasana.
Arayayım mı?
Ara ara. Ay, çok eğleniyorum, hadi ara.
Nihayet <laughs> baklavalar geldi.
Aa, ne yapıyorsun Şerife ya? Beni şişmanlatacaksın.
Siz her zaman fitsiniz Fikret Bey, aşk olsun.
Hayırdır Fikret? Kime beğendireceksin kendini?
Kimseye beğendirmeyeceğim canım. Yani bu sağlık için. Aa.
Ay neyse. Ay telefon çaldı ayol.
Buyurun.
Ay Onur arıyor Fikret. Annen hasta de başı ağrıyor de sen aç.
Ya saçmalama Yıldız, aç bakalım neler yapmışlar, çok merak ediyorum.
Ay ama şimdi çok sinirlenecek bana. Sen konuşsan.
Olur mu canım? Ben babayım, benim bir ağırlığım var. Hadi aç.
Efendim oğlum.
Nasılsın anne?
İyiyim oğlum. Sen nasılsın? Nasıl geçiyor?
Anne sağ olun ya. Başta size kızmıştım ama iyi ki böyle bir organizasyon yapmışsınız vallahi. Ya bu iki gün olmasa asla birbirimizi bu kadar tanıyamazdık. Biz Lale ile konuştuk. Asla beraber olamayacağımızı anladık. Evlenmekten de vazgeçtik.
Ama neden oğlum, neden?
Ya anne yani bir kere aşırı kıskanç. Yani anlayışsız, sıkıcı. Ya insan var ya bir gün tahammül edemez yani. Ki düşün bak ben iki gündür Ava'dayım burada ya. Beni de düşünün yani.
Yavrum, Onurcuğum o hamileliktendir oğlum. Yani saçmalama Onur'um.
Ya anne ne hamileliği ya? Ne alakası var? Bu kız değişmez ben size söylüyorum. Zaten artık değişse de bana ne ya? Bitti diyorum anne. Konuştuk o kadar uzun uzun konuştuk ya. Bu bizim ortak kararımız. Lütfen siz de saygı duyun oldu mu? Ya zaten şu an gerçekten bak yorgunum. Hem biraz tabii canım da sıkıldı falan. Ne olur gelince konuşalım.
Ay çok kötü Fikret. Evlenmeyecekler Fikret. Ay ne yapacağız Fikret?
Hadi Yıldız'cığım, hadi Yıldız'cığım sakin ol ya. Buluruz bir çaresini merak etme. Sen dal bir suya, dal bir suya sakin ol. Hadi dal.
Ah.
Bir gülüşünle başladı yüreğimde fırtına. Bana hiç danışmadan aşk kapımda. Sen bahara ahenk veren, sarmaşık yedi veren, güneşimde can bulup sarılsan yar. Ne olur dokun bir kere, yüreğim yaprak döküyor. Beni görsen sensiz halim sonbahar. Tenin sokulur yakınlarıma, dokunur dudaklarıma. Hayalin yetmiyor, gel ol yanımda. Sevdalar sevdalar, bir güler bir ağlar. Nasıl güzellik Allah'ım kalbe zarar. Gitsem mi kalsam mı, Aşktan sakınsam mı kül olur, ateşe dayanmaz bu şehir yanar. Sevdalar sevdalar, bir güler bir ağlar, nasıl güzellik Allah'ım kalbe zarar. Gitsem mi kalsam mı, Mecnun'a sorsam mı kül olur, ateşe dayanmaz bu şehir yanar.
Tatile geldik, çok güzel ama ben Emir'i çok özledim. O da bizi özlemiş midir?
Aşkım 15 defa telefonda konuştuk ya.
Olsun. Göremiyorum sonuçta.
10 kez de görüntülü aradık.
Oldu mu o kadar ya?
Oldu. Bebeğim, sadece 2 gün kalıp döneceğiz. Zaten Mahmure Hanım orada, babaannem orada. Emir'in sırtı yere gelmezsen merak etme, tamam mı?
Evet. Zaten sütlerini de depoladım. Bir eli yağda, bir eli balda diyorsun yani.
O kadar.
Tamam ben biraz abartmış olabilirim. Ama ne yapayım? Çok özledim Emir'i.
Ben de çok özledim Emir'i. Ama seni de çok özledim.
Onur, iyi ki bu tatili planladın. İyi ki aklına geldi. Yani bu tatile ailemi de katmış olmam beni o kadar mutlu etti ki. Ailecek hepimizin böyle bir tatile ihtiyacı vardı. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim aşkım, ne demek?
Burada kollarında olduğum için o kadar mutluyum ki.
Ne güzel şeyler söylüyorsun sen öyle.
Onur, seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Yavaş yavaş böyle tatil moduna geçsek mi artık? Mayolarımızı giyelim, denize gidelim.
Odada biraz dinlenip öyle mi gitsek acaba?
Ama akşam yeterince vaktimiz olacak. Ayrıca kesin bizi bekliyorlardır.
Haklısın.
Hadi hazırlanalım.
Öyle.
Geçmişi sorma, yine zora koyma beni, bugünümle sev. Her yanım aşktan, hadi en baştan beni bütünümle sev. Davetsiz misafirim, davetsiz Misafirim. İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım. Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli bir yaz yağmuru sevda. Tesadüf mü nüksetti aşk ellerimde. Damlar durur kaçınılmaz yaz yağmuru. Çok ıslandım, üşüyorum gözlerinden. Zoraki bir sevdada çaresiz sırılsıklam. Oh. Geçmişi sorma, yine zora koyma beni, bugünümle sev. Her yanım aşktan, hadi en baştan beni bütününle sev. Davetsiz misafirim, davetsiz misafirim. İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım. Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli bir yaz yağmuru sevda. İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım. Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli bir yaz yağmuru sevda. Deli bir yaz yağmuru sevda.
Ay, çok güzel oldu vallahi. Ellerime sağlık.
Aslanım benim. Babayı özledin mi? Ben seni çok özledim.
Onur, Emir çok yoruldu. Gidelim artık biz.
Bütün gün sokaklarda gezerse yorulur tabii.
Ne demek istiyorsun? Yani parka geldik, hava aldı, yoruldu, gidelim diyorum işte.
Sen elin adamıyla gez dolaş güneşlen. Bana gelince mi yoruldu Emir Lale?
Sen ne dediğinin farkında mısın? Adam kızını parka getirmiş, ben de Emir hava alsın diye geldim. Ayrıca sen de erken gelseydin ya da sen getirseydin parka.
Ha yine Onur suçlu öyle mi? Lale bravo sana ya. Vallahi istikrarını hiç bozmuyorsun. Her fırsatta bana saldırıyorsun, her fırsatta.
Ben mi sana saldırıyorum? Az kalsın adamı dövüyordun. Ya ben gerçekten anlamıyorum. Sinirlerim alt üst oldu benim.
Çok pardon ya. Öğretmen arkadaş. Ha? Ben uğraşamıyorum seninle. Gerçekten uğraşamıyorum.
Uğraşma benimle o zaman. Uğraşma.
Uğraşmam zaten. Avukatım uğraşır seninle.
Benim de artık avukatım var. O da onunla görüşsün.
Görüşsün.
Gel oğlum. Tamam.
Ha sen bayağı kararlısın. Yüzüğü falan da çıkarmış. Ben de aptal gibi hala umutla buraya geliyorum ya. Aptal gibi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.